Nebula Game ekranlarından herkese merhaba. Age of Empires Mobile'da 10. bölüm Dünya Seferi bölümü ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüme ait 4 tane görevimiz var arkadaşlar. Sırasıyla hepsini yerine getireceğiz. Bu arada oyunun önceki 9 bölümü için videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Acemi kılıçların kilidini açmak için teknoloji araştırması yap. Üniversitenin araştırma kısmı üzerinden yükseltmelerimizi yapabiliyoruz. Sonradan dahil olanlar için bilgisini vereyim. Teknoloji bölümünden kılıçlı saldırısını arttırmaya basıyorum. 6 tane e-postamız gelmiş arkadaşlar. Bulunduğumuz çağda muhteşem çalışan sistem. E-postalar. Buralara bir göz gezdirelim. Bir şeyler varsa alırız. Ordu'da bir bildirim, ittifakta 2 bildirim, sistemde de 2 tane varmış. Tamam, burayı okuduk. Bitti. Sistemde ne varmış bakalım. Aha, ödüller. Al al al. Bu ne la? Oğlum bir dünya şey geldi. Madem beleş, şunu da kullanalım o zaman. Kasaba merkezi yüksel falan filan diye e-postamız da varmış. Açılmamış. Ona da bir tıklayalım. Bak bunda da ödüller var. Evet, bugün ne öğrendik? E-postalarımızı kontrol etmemiz gerekiyormuş. Son olarak ittifakla ilgili bildirimi de görelim, kapatalım. İçinde bir şey varsa alalım ve çıkalım. 100 gümüş. Allah bereket versin. Ya bu ilk görev niye olmadı? Biz yanlış bir şey yaptık herhalde ya. Neyse, bunun süresi var. Göreceğiz bir dakika içinde. Buralarda birazcık hızlandırma yapalım. En azından süreyi düşürmüş oluruz. Acemi kılıçlımızı da eğitelim. Ona da süre kullanalım. Zaten yeni hızlandırma süreleri kazandık. En azından bir işe yarasın. Şimdi evet, ilk görev tamam. Bunun paralelinde ikincisi de tamam oldu. Yani bu bölümde hızlandırma kullanmak da görev içindeymiş. Çaylak kılıçlı eğit diyor. Yapalım. Şimdi burada ben bir şey denedim. Acemi kılıçlıyı eğittim. Eğitilince çaylak olur diye düşündüm. Ama olmazsa çaylak kılıçlı üzerinden eğitimi gerçekleştiririz.
Olmadı. O zaman niye eğittiriyorsun abi? Çaylak kılıçlıya geçince acemiyi kaldır ya da update et. Bak adamlar bunu düşünmüş. Biz de giydirip duruyoruz boşuna. Terfi varmış. Buraya da biraz hızlandırma paketi kullanalım. Çabuk bitsin. Neyse, bunu bölümün sonuna doğru görmüş olacağız. Başka ne varsa biz onlara bakalım. Kabile alt et görevi var. Çatapat yapalım azıcık. Ha bak, bakın o aldığımız historika teması burada gözüküyor işte. Şehrimizi gösterirken. Sıradan bir kabileye dalacağız şimdi arkadaşlar. Bayağıdır da savaş yapmadık ha. Güçleri konuşlandıralım. Hani adamlar tuvalette gelmesini bekliyorum. Gelince dalacağız şimdi. Heh, geldi. Ve saldır.
A crown without swords is a mere ornament.
Saldır.
For the Empire!
Dalın.
For the Empire!
Şu Joseph'in de şeyine bitiyorum ha. Çelik gül falan diyor ya. Arkadaşlar ittifak kısmına bir göz atalım. Onu da bu bölüme sıkıştırayım istiyorum. Üzerinde bildirim var çünkü. Bir inceleyelim. İttifak lideri üye sayısı ve ittifak toprak gücü gibi temel bilgiler burada gösterilir. İttifaklar daha çok şehir işgal etme yoluyla toprak güçlerini artırabilir demiş. İttifak tarafından işgal edilen şehirler ve tesisler toprak bölümünde görülebilir. Bol miktarda ittifak buff'ı elde etmek için ittifak teknolojilerini araştır. Bir ittifak savaşı başladığında burada bir hatırlatma çıkar. Bu yüzden dikkatini vermeyi ve aktif katılım göstermeyi ihmal etme demiş. İttifak onuru sana ait en önemli hedefi simgeler, gücünü birleştir ve hakimiyeti sağla. Şimdi ittifak teknolojilerine bakalım. Büyük ittifak dedim. Katkı sağlamak için bağış yapalım biz de. 1000 odun verelim ayrına. Niye ki? Odun var. Yine yetersiz dedi. Bunu deneyelim. Bak bunu aldı. Gümüş verince alıyor. Bu neye benzedi biliyor musun? Abi açım açım diye dolaşıyorlar. Gel sana yemek alayım diyorsun mesela. Yok parasını ver abi diyorlar. Al işte odun bağışlıyorum, yetersiz bağış hakkı diyor. Gümüş verince alıyor. İttifak hediyelerine girdim. Şimdi bunları da temizleyelim. Bir şey kalmasın. Şu çaylak kılıçlı olayını da bir netleştirelim abi. Bir tane görev kaldı. Sürünüyoruz burada. Terfi etti. Yani terfi ettirince olmuyor. Bizim çaylak kılıçlıyı kendi özelinde eğitmemiz gerekiyormuş.
O zaman çaylak kılıçlıyı da gelip eğit diyelim ve hızlandırma paketi kullanıp bu görevi de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu aşamayı geçince bölüm atlamış olacak. 11. bölüme geçecek. Fetih Stratejileri bölümü bir sonraki videoda sizlerle olacak. Bu videoyu bilerek kısa tuttum, tek bölüm olsun istedim. Çünkü kaç haftadır ikişer üçer bölümle ilerliyoruz. Biraz rolantide gitmiş oluruz en azından. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlemiş ve değerli vaktini bize ayırmış olan size teşekkür ederek kapanışı yapıyorum. Kanala abone oluyorsunuz. Biz de daha fazla içerik üretiyoruz. Emekler boşa gitmesin, tamam mı? Hoşçakalın.